Burada yer alan bilgi, yorum ve tavsiyeler yatırım danışmanlığı kapsamında değildir. Yatırım danışmanlığı hizmeti aracı kurumlar, portföy yönetim şirketleri, mevduat kabul etmeyen bankalar ile müşteriler arasında imzalanacak olan yatırım danışmanlığı sözleşmesi çerçevesinde sunulmaktadır. Bu kanaldaki yorumlar sadece benim kişisel yorumlarımdır. Benim bu yorumlarım sizin mali durumunuz ile risk yeteneğinize uygun olmayabilir. Bu nedenle kanalımda yer alan bilgi ve yorumlara dayanarak kesinlikle yatırım yapılmamalıdır. Arkadaşlar herkese iyi akşamlar. Bu hafta piyasalarda yoğun bir veri akışının olduğu, hatta önemli veri akışlarının olduğu bir haftayı geride bıraktık. Önümüzdeki haftalara yansıması nasıl olacak? Döviz kurlarındaki bu stabil durum, baskılanma süreci devam edecek mi? Altın ve gümüş fiyatlarında bu hafta bir gerileme gördük, düşüş gördük. Beklediğimiz bu düşüşler zaten gerçekleşti. Peki alım fırsatı mı? Tekrar bu yükseliş trendi ne zaman başlayabilir? Önümüzdeki haftalarda hangi veriler piyasaları nasıl etkileyebilir? Bu soruların cevabını vermeye çalışacağım. Umarım faydalı olabilirim. Bu hafta enflasyon rakamı açıklandı. Önemli bir veriydi yurt içi piyasalar için. Ancak enflasyon tarafındaki yükselişte piyasaların genel beklentisi doğrultusunda yüksek geldi. E, genel kanı bu yöndeydi. Rakamlar zaten yüksek geleceğini bize söylüyordu. Ve yaklaşık iki aydır yine enflasyon rakamlarının geri geleceğini, yükseliş yönünde geri geleceğini ve yükseliş trendinin tekrar devam edeceği alakalı beklentilerimiz malum. Hemen hemen bütün videolarımızda zaten bunu söylemeye devam ediyoruz ve sürpriz bir gelişme yok işin açıkçası. Ee, özellikle enflasyon verisi yüzde kırk yedi seksen üç olarak açıklanırken yüzde kırk sekiz civarına kadar yükselirken yüzde dokuz buçuk civarında bir aylık artış gerçekleşmiş oldu. Yine yıllık bazda yüzde altmışın üzerinde bir kapanış gerçekleşebilir. Bu yükseliş trendi devam edecek. iki bin yirmi dört yılının ortalarına kadar enflasyon tarafında yükselişin devam edeceğini hep beraber göreceğiz. Bugünkü ekonomik koşullar ve tablo bunu gösteriyor. Yine e, bu öngörülerimizi, bu beklentilerimizi destekleyen bir açıklama geldi yine bu hafta. Hazine ve Maliye Bakanı Mehmet Şimşek sosyal medya hesabından bir açıklama yaptı. Bir geçiş sürecindeyiz ve iki bin yirmi dört yılının yarılarına kadar bu sürecin devam edeceğini ve enflasyonun düşüş ortamının iki bin yirmi dört yılının ortalarında başlayabileceğini ifade etti. Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası'nın enflasyon sunumunda da aynı cümleler ve aynı beklentiler zaten piyasalarda fiyatlandı ve beklentiler iki bin yirmi dört yılının ortalarına kadar enflasyonun yüksek kalacağına dair de işaretler almaya devam ediyoruz. Yine bugün on beş otuzda Amerika'da tarım dışı istihdam verisi açıklandı. Bu veri de oldukça önemliydi. Özellikle Küresel piyasaların e, beklentisi dahilinde çok önemliydi. iki yüz bin civarında tarım dışı istihdam verisi bekleniyordu. Beklentinin altında açıklandı. yüz seksen yedi bin civarında. E, Bu da ons altında, ons gümüşte veya dolar varlıklarının karşısındaki enstrümanlarda bir toparlanmayı tekrar gündeme getirdi. Bu iki veri, yani içeride enflasyon verisi, dışarıda tarım dışı istihdam verisi çok önemli gelişmelerdi, çok önemli verilerdi para piyasaları için ve bu iki veriyi de görmüş olduk. Ee, özellikle e, borsa tarafındaki yükselişlerin yine devam ettiğini bu haftada görmüş olduk. Özellikle e, borsa tarafındaki rally serisi yine devam etti. yedi bin dört yüz puan seviyesinden haftayı tamamladı. yüzde iki nokta kırk sekizlik, yüzde iki buçuk civarında değer artışıyla haftayı tamamladı. Burada kenarda beklemeyi tercih ediyorum ve e, özellikle giriş için de hiç acele etmiyorum, bekliyorum. Çünkü e, riskli durumlar beklemeye devam ediyorum. Özellikle borsa tarafındaki yatırımcılar da yine kazanmaya devam ediyor endeks tarafında. Ancak tercih ettiği şirketler endeks tarafındaki yükselişler kadar kazandırdı mı? Burada bir soru işareti var. Herkesin seçmiş olduğu şirket hisselerindeki değer artışlarını kıyaslamak mümkün değil. Ancak borsa tarafındaki getiriyi şöyle özetleyebilirim size. Temmuz ayında enflasyona karşı yatırımcıyı yine borsa korumuş oldu. yüzde yirmi ikilik bir getiri sağlamış oldu. Yine Temmuz ayı içerisinde döviz kurlarında ve altın fiyatlarında yüzde dört buçuk, yüzde beş civarında bir getiri sağladığını hep beraber görmüş olduk. Tabii ki yıl sonuna kadar bu yükselişler <clears throat> devam edecektir. yedi bin yedi yüz puan seviyesine kadar sürecektir. Özellikle dolar bazlı iki yüz yetmiş iki dolar seviyeleri falan görüldü. Muhtemelen iki yüz seksen dolar baz alınıyor. Yine dolar bazlı yükseliş trendi de devam edecektir. Ancak hızlı bir geri dönüş olursa çıkmak için uzun vadede bekleyen bayağı yatırımcı olur diye şahsen düşünüyorum. Tabii borsada kar almak, borsadaki karların şımarıklığına girmemek, borsadaki getirinin karın cebine koyulması çok önemlidir. Önemli olan marifet kazanmak değil, kazanmayı koruyabilmektir benim nazarımda. O yüzden karını cebe koyanlar karını altın tarafında veya gümüş tarafında değerlendirirse isabetli olur diye düşünüyorum. Neden? Çünkü önümüzdeki haftalarda yine Amerika'da enflasyon verisini takip edeceğiz. Bu bir. İkincisi Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası'nın faiz kararını takip edeceğiz. Bu iki önemli veri de hem küresel piyasalar açısından hem de yurt içi piyasalar açısından oldukça önemli. Ve önümüzdeki haftalarda açıklanacak olan bu verilerin hazırlığını da bugünlerde yapmak lazım. Yine bu hafta boyunca bütün videolarımda gram altın T L fiyatında örnek verelim. bin altı yüz seksen bin yedi yüz otuz bu bant aralıklarını mutlaka takip edin ve alım fırsatıdır ve hızlı bir yükseliş görebiliriz uyarılarım vardı. Uyarılar ne kadar dikkate alındı bilemem. Ancak bu hafta gram altın ve gram gümüş, ons altın ve ons gümüş güzel fırsatlar sundu. E, çünkü neden güzel fırsatlar diyorum? Önümüzdeki haftalarda o dolar T L kurundaki baskılanma süreci var ya, işte yirmi yedi lira seviyesinin altında bir bakıyorsunuz yirmi altı doksan üç lira, bir bakıyorsunuz işte yirmi altı doksan yedi lira seviyesi. Resmi kur tarafında yirmi yedi lira seviyesinin altında bir tutunma çabası var. Serbest piyasalarda yirmi yedi sıfır dört lira seviyesinde. Önümüzdeki hafta işte haftalarda diyelim, önümüzdeki hafta da başlayabilir bu. Şimdi e, Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası'nın faiz kararı açıklanacağı için Merkez Bankası piyasadaki bu baskılanmayı bitirebilir. Yani kuru baskılamayı sonlandırabilir ve dolar T L kurunda yukarı yönlü sert hareketler görebiliriz. Özellikle dolar T L kurunda yirmi yedi elli yirmi yedi yetmiş dirençleri var. Var. Evet, yükseliş yönlü bu dirençler var. Ancak bu yükselişleri de arkadaşlar Ağustos ayında öngördüğüm bu yükselişleri de elinde dolar bulunduran yatırımcısını da aslında fırsata çevirmesi gerekiyor. T L bazlı konuşuyorum bunu. Çünkü Eylül ayında bir geri çekilme bekliyorum dolar T L kurunda. Ne kadar mesela örnek verelim? yirmi altı altmış, yirmi altı otuz. Aşağısı var mı? Şu anda zor. Ama bu yirmi altı altmış ve yirmi altı otuz destek seviyeleri gündeme geleceğini ben tahmin ediyorum Eylül ayı için. Ve Eylül ayına hazırlık yapan arkadaşlarımızın da elinde dolar tutuyorsa o yirmi yedi elli yirmi yedi yetmiş bantlarında mutlaka değerlendirmesi gerekiyor. Bu hafta özellikle elinde dolar bulunduran ve bu elindeki doları da parite üzerinden altın ve gümüş almak isteyen veya euro sterlin almak isteyenler için son hafta olduğunu da sık sık ifade ettim diğer videolarımda. Ee, özellikle ons altın tarafında bin dokuz yüz otuz beş bin dokuz yüz otuz dolar destek seviyelerine dikkat çektik. Bu beklentilerimiz gerçekleşti. Buradan tekrar yukarı yönlü ataklar gelebilir ve son düşüşler olabilir uyarılarım vardı. Tarım dışı istihdam verisi açıklandıktan sonra Amerika'da hızlı bir yükseliş gördük ons altın tarafında. Şu anda bin dokuz yüz kırk bir dolar seviyesinde. Ancak önümüzdeki haftalarda bu trendin yukarı yönlü hareketlerini izleyebiliriz, görebiliriz. Özellikle Amerika'daki enflasyon verisinden sonra ben Ağustos ayı içerisinde iki bin dolar seviyesinin üzerine ataklar bekliyorum. O yüzden ons altın tarafındaki bu düşüşler aslında güzel fırsatlardı. Bu fırsatlar bitti mi? Tabii ki hayır. Yine ons altın tarafında dolar altın paritesi yapmak isteyen arkadaşlarımızın da yarın veya pazartesi günü bu fırsatları değerlendirmesi benim için önemli olacaktır. Çünkü bu fiyatların düşüş baskılanma trendinin kalıcı olacağını tahmin etmiyorum. Hızlıca iki bin dolar seviyesi üzerinde ons tarafında yükselişler görebiliriz. Özellikle yirmi üç seksen dolar destek seviyesini önemsiyordum şeyde gümüşün ons fiyatında yirmi üç altmış üç dolar seviyesinde şu anda. Bu da elinde dolar bulunup da altın, özür dilerim gümüş almak isteyenler için güzel fırsatlar sunmaya devam ediyor. İşte doların e, elinde bulunduranlar, ons altın, ons gümüş almak isteyenler, euro dolar paritesi almak isteyenler iyi isabetli kararlar. bir sıfır dokuz yirmi beş seviyesine kadar gerilemişti euro dolar paritesi. Özellikle bir on seviyesinin altındaki seviyelerin bir alım fırsatı ama son alım fırsatları olacağını da sık sık ifade ettim. Şu anda bir on otuz bir seviyesinde euro dolar paritesi, yani hızlıca yukarı yükseldi. Buradaki pozitif trendin devam edeceğini hep beraber göreceğiz önümüzdeki haftalarda. Özellikle bu ay içerisinde bir on üç veya bir on üç yirmi beş seviyesine kadar bir yükseliş öngörüyorum. O yüzden Euro satın almak isteyen ve parite üzerinden işlem yapmak isteyen arkadaşlarımızın bu tarafı yakından takip etmesi gerekiyor. Brent petrolün varil fiyatı tekrar seksen altı kırk dokuz dolar seviyesinde. Hızlı bir düşüş, hızlı bir yükseliş. Yani fake oynamalar var burada. Petrol fiyatlarının yükselişi malum risk küresel piyasalar için ve bu yükselişlerde içeride Türkiye'de pompa fiyatlarına yansıyor. Yeni zamlar olarak mazot fiyatlarına yansıyor. Özellikle önümüzdeki haftalarda dolar kurunda yirmi yedi lira seviyesinin üzerinde rakamlar görünce yirmi yedi on, yirmi yedi on beşli rakamlarını görünce önümüzdeki haftalarda hazır petrol fiyatları da seksen altı dolar seviyesinin üzerindeyken muhtemelen önümüzdeki iki hafta boyunca pompa fiyatlarına yeni zamlar mutlaka geleceğini ben tahmin ediyorum. Bu yönde hazırlığınızı ona göre yapmanızı öneririm. Özellikle petrol fiyatlarındaki bu yukarı yönlü hareketler e, muhtemelen kırk lira seviyesinin üzerine mazot fiyatları yükselebilir diye tahmin ediyorum. Gözünüzün gördüğü her şeyin maliyeti artacak anlamını taşıyor. Bir yandan enflasyon yükseliyor, petrol fiyatları yükseliyor, zamlar art arda gelmeye devam ediyor ve hayat daha pahalı olmaya devam ediyor. Bitcoin tarafında yirmi dokuz bin yüz seksen dört dolar seviyesi var. yirmi sekiz bin sekiz yüz dolar destek seviyesi çalıştı. Burada tutunma çabasını sürdürüyor. Tekrar yukarı yönlü hareketler Ağustos ayı içerisinde beklemeye devam ediyorum. Gram altın T L fiyatı serbest piyasalarda bin yedi yüz lira seviyesinin altında. Özellikle bu hafta için bin altı yüz seksen bin yedi yüz otuz bu bant aralıklarını takip edin. bin altı yüz seksen yedi lira seviyesine kadar geriledi. Ee, yukarıda bin yedi yüz otuz lira seviyesi de test edildi bu hafta için. Yani hem e, destek seviyesi hem direnç seviyesi e, bu hafta için ikisi de e, sağlanmış oldu. bin yedi yüz lira seviyesinin altında gram altının kalıcı olacağını tahmin etmiyorum. Eline yeni para geçen, gram altın almak isteyen yatırımcısının yine hızlı yükselişlerle önümüzdeki haftalarda karşı karşıya kalacağını tahmin ediyorum. Yine bu yıl sonuna kadar öngörümüzde bir değişiklik yok. Beklentimizde bir değişiklik yok. bin yedi yüz elli, bin yedi yüz yetmiş, bin sekiz yüz yirmi ve yukarıda bin sekiz yüz seksen lira dirençleri var yıl sonuna kadar. Bu seviyeleri beklemeye devam ediyoruz.
Elimde altınım var. Gram altın bin yedi yüz lira seviyesinin altına sarktı. Daha çok düşer mi? Satalım mı? Hayır, yani şu anda satış yönünde kararlar için daha erken olduğunu düşünüyorum. Ancak e, önem arz etmek istediğim iki konu var. Birincisi dolar ve altın fiyatlarında önümüzdeki hafta yükseliş trendi görebiliriz. Dolar ve altın fiyatlarında yaşanacak tekrar önümüzdeki haftalarda yükselişler birlikte özellikle dolar endeksinde tekrar düşüş beklediğimi sık sık ifade ediyorum. Dolar endeksinin yüz iki seviyesinin üzerinde tutulmayacağını sık sık ifade ediyorum ve doksan iki doksan dört seviyesine kadar gerileyeceğini ifade ediyorum. Bu da Ağustos ayında yaşanacak yükselişler dolar T L kurunda özellikle elinde dolar bulunduran, ama euro ve sterlinden bahsetmiyorum dikkat ederseniz. Sadece dolar T L kurundan bahsediyorum. Sterlin ve euro tarafında beklemeyi tercih ediyorum. İşte yaşanacak yirmi yedi elli yirmi yedi yetmiş dirençleri de bence Eylül ayı için bir hazırlık olmalı. Eylül ayında hızlı bir geri çekilme görebiliriz dolar T L kurunda. yirmi altı altmış, yirmi altı otuz. En iyimser rakamım bu. Bugünkü koşullarda bu. Ancak şartlar değişirse dikkat etmekte fayda var. Eylül ayını neden önemsiyorum? Özellikle dolar tarafında neden düşüş bekliyorum? Tabii ki birincisini söyledim. Dolar endeksindeki düşüşü öngörüm. yüz seviyesinin altı. İkincisi neydi? Orta vadeli program açıklanacak Eylül ayında. Özellikle bu programın içerisinde sürpriz gelişmeler bekliyorum. Özellikle vatandaşları, yatırımcıları, bireyleri dolara yönlendirmemek için, dolar aldırmamak için enflasyon karşısında bir getiri sağlayan bir araç açıklayabilirler sürpriz bir şekilde. Bunu bekliyorum ve Eylül ayı içerisinde orta vadeli programla birlikte enflasyon getirisine odaklı yeni bir ürün açıklanabilir. Aynı kur korumalı mevduat sistemi gibi. Yeter ki yatırımcılar dolara yönelmesin, dolar almasın gibi nedenlerden dolayı nasıl borsayı şu anda yükseltiyorlar bir getiri sağlamak için, nasıl kur korumalı mevduat sistemindeki getiri halen devam ediyor. Aynı şekilde yeni bir ürün ancak enflasyona karşı koruyan, enflasyonun yükselişiyle birlikte yatırımcıları T L bazlı koruyan yeni bir araçtan, yeni bir üründen bahsediyorum. Eylül ayının muhtemelen ortalarında veya üçüncü haftasında e, Türkiye bu yeni bir araçla tanışabilir. Enflasyon getirisi olacak yeni ürün ister istemez haliyle dolar tarafında bir gerilemeyi mümkün kılabilir Eylül ayı içinde. O yüzden Eylül ayını sık sık bu akşam ifade ettim. Benim anlatacaklarım bu akşamlık bu kadar. Ben dinlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Şahsınızı, evlatlarınızı selam ediyorum. Tekrar pazartesi günü görüşmek dileğiyle. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.